Merhaba, Fiat Göker Satış Danışmanı Hatice ben. Şehrin yeni yüzü, yeni rengi Fiat 600 modelimizle karşınızdayız. Kolay sürüş deneyimi sunan Fiat 600 modelimiz tarzı, teknolojisi ve konforuyla hayatımızı kolaylaştırmak için geliyor. Gelin 600 hibrit modelimizi daha yakından tanıyalım. O bir özgür ruhlusu, Urban donanımlı yeni 600 hibrit, 1.2 litrelik içten yanmalı motor, lityum iyon batarya ve yeni 6 vitesli E-DCT çift kavramalı otomatik şanzıman. Bu ikisi arasındaki sinerji ve elektrik motorunun neredeyse anlık tork iletimi sayesinde son derece akıcı ve tepkisel bir sürüş deneyimi sunuyor. Fiat 600 Hibrit Urban donanımında neler var? 600 modelimiz 1.2 PureTech 136 beygir teknolojisi ile 100 Newton tork üretmekte ve yakıtı ise sadece 4.9 litre. Yaya ve bisikletli algılamalı acil frenleme, ön, arka ve yan park sensörleri, kör nokta uyarı sistemi, cruise kontrol, 180 derece geri görüş kamerası, aktif şerit takip sistemi, radyo kontrollerine sahip premium direksiyon, 10 inç multimedya ekran, kablosuz Apple CarPlay özelliği, 7 inç TFT dijital sürücü ekran, otomatik klima, yağmur sensörü, anahtarsız çalıştırma ve anahtarsız kilit, elektrikli ısıtmalı otomatik katlanabilir yan aynalar, 16 inç jantlar, 385 litre bagaj hacmine sahip 6 hoparlörlü tek bölmeli otomatik klima. İlhamını doğadan alan renkleriyle hem doğaya saygılı hem de şehrin bitmek bilmez ritmine uyum sağlayan sürüş deneyimi için Fiat 600'leriniz hazır. Sizleri Göker Otomotiv Bayi'ne bekliyoruz.